Sayın Divan, değerli milletvekilleri, iki yüz on dört sıra sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin on ikinci maddesi üzerine söz aldım. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Teklifin on ikinci maddesi ile uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanan sürücülere yönelik uygulanacak yaptırımlar ve idari para cezaları düzenlenmekte. Düzenleme kapsamında uyuşturucu veya uyarıcı madde aldığı tespit edilen sürücülere yüz elli bin T L ceza uygulanacak ve ayrıca sürücü belgesi iptal edilecek. Değerli milletvekilleri, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullandıkları halde direksiyon başına geçerek araç kullanan sürücülere verilmesi öngörülen bu cezaları olumlu bulmakla birlikte yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Bu tip sürücülere yönelik uygulanacak olan idari para cezaları ve sürücü belgelerinin iptal edilmesinin yanı sıra mutlaka hapis cezası da getirilmelidir. Çünkü uyuşturucu ve uyarıcı madde kullandıktan sonra direksiyon başına geçen sürücülerin trafikte birçok kazaya yol açtıkları ve yüzlerce masum insanımızı hayattan kopardıklarını hepimiz biliyoruz. Ülkemizde ünlülere yönelik olarak gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonlarını milletimiz ibretle izlemektedir. Fakat uyuşturucu temin eden, satan ve uyuşturucu kullanım yaşını ilkokula kadar indirgeyen baronlarla ilgili bir haber duymamış olmamız kafaları karıştırmaktadır. Dünyada ve ülkemizde tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar çok ve çeşitli sayıda uyuşturucu maddeler ortaya çıkmaya ve kullanılmaya başlanmıştır. Özellikle son yıllarda geleneksel uyuşturucuların yanı sıra kimyasal yöntemlerle üretilen sentetik uyuşturucuların ortaya çıkışı yeni tehlikeleri de beraberinde getirmiştir. iki bin yirmi dört yılında uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle hayatını kaybeden dört yüz yirmi yedi kişinin büyük çoğunluğunu otuz yaş altı gençler oluşturmaktadır. Bu nedenle gençlerimizi zehirleyen uyuşturucu bataklığı ne pahasına olursa olsun mutlaka kurutulmalıdır. Değerli milletvekilleri, trafik güvenliği bahanesine sığınılarak her fırsatta sürekli olarak trafik cezalarının artırılmasını vatandaşlarımız gibi bizler de doğru bulmuyoruz. Ayrıca kurumsallaşmış hiçbir ülkede cezalar bütçe gelirleri içerisinde gösterilmez. Kaldı ki bu iktidar döneminde bütçe gelirleri arasında yer almaya başlayan trafik cezaları A K P iktidarı açısından artık ekstra bir gelir kalemi haline gelmiştir. Değerli milletvekilleri, bu düzenleme ile açıkçası trafik cezalarında rekor artışa gidilmektedir.
Hırsıza, uğursuza, trafik magandasına, sarhoşa, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanarak direksiyon başına geçen kişilere kesilecek olan cezalara vatandaşlarımız da bizlerin de hiçbir itirazı olmaz. Yeter ki bu iş bütçeye gelir kapısı haline getirilmesin. Ama çoktan bütçeye gelir kapısı haline getirildi bile. iki bin yirmi beş yılı bütçesinde yılın tamamında öngörülen elli beş milyar T L trafik cezası gelirini daha yılın ilk altı aylık döneminde tamamlamış ve beklenen miktarı bu hükümet aşmıştır. iki bin yirmi dört yılında tahsil edilen trafik cezası kırk üç milyar altı yüz on dört milyon, iki bin yirmi beş yılında hedeflenen trafik cezası da elli beş milyar kırk iki milyon T L'dir. iki bin yirmi beş yılının Ocak-Kasım ayları arasında kesilen ceza miktarı ise yüz dört milyar dört yüz yirmi milyon. Bunun altmış üç milyar yüz altı milyon T L'si tahsil edilmiş. iki bin yirmi beşte tahsil edilen ceza yüzde kırk dört nokta yedi artmıştır. iki bin yirmi altı bütçesinde ceza beklentisi ile ise doksan üç milyar yüz on iki milyon. Ancak önceki yıllarla kıyaslarsak bunun da iki yüz milyon, milyarı aşacağı görülmektedir. Sadece Emniyet Genel Müdürlüğü değil, vergi daireleri ve diğer bazı kamu idareleri de vatandaşlara ceza kesmek için adeta birbiriyle yarışmaktadır. Yine iki bin yirmi beş yılı bütçesine eklenen kamu
Tamamlayın lütfen.
Yine iki bin yirmi beş yılı bütçesine eklenen kamu kurumlarından beklenen toplam para cezası geliri iki yüz kırk beş milyar dört yüz on üç milyon T L'yi daha yılın ortasında iki katını aşarak dokuz yüz yirmi bir milyar yüz altmış beş milyon liraya çıkmış. Geçen yıl Sayın Mehmet Şimşek'e bu artış açıkları, bütçe açıklarını kapatmak için önemli bir kaynak olmuştur. iki bin yirmi altı yılı bütçesinde toplam ceza gelirleri tahmini olarak iki yüz altmış iki milyar T L'ye çıkarılmış. Böylece trafik cezası gibi cezalar bütçe açıklarını kapatmak ve bütçeye kaynak sağlamak amacıyla kalıcı hale gelmiştir. Devlet vatandaşına tuzak kurarak ceza kesmez, kesmemeli. İktidar milletimizi cezalandırmadan trafik kazalarını önlemenin yolunu mutlaka bulmalıdır diyor Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygı